Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde görselleştirme menüsünden ekle komutunu göstereceğim. Bu komut bakış açılarına göre veya istediğimiz bakış açısına göre parçamızı gölgelendirmek, renklendirmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Görselleştirme menüsüne geliyorum, ekle diyorum. Gördüğünüz gibi bana altı tane seçenek veriyor. İlki ortam, yani bizim istediğimiz renklerde, istediğimiz ortama uygun olabilmesi için seçtiğimiz renktir. Gördüğünüz gibi R G B ve S L, R G B kırmızı, yeşil ve mavi gibi renklerin kombine edildiği komuttur. Burada gördüğünüz gibi rengimi belirliyorum ve bu rengime göre bana tonunu, do-, doygunluğunu, hafifliğini bana ayarlamış oluyor. Yine buradan koyu renk veya parlaklığını ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. İkinci komutum ise yön, bir yön belirliyorum. Gördüğünüz gibi beyaz bir okum oluştu. Ve bu yön doğrultusunda ben parçamı gölgelendirebiliyorum veya ışıklandırabiliyorum gördüğünüz gibi. Buradan bakış açısını yakaladığım zaman ise güzel bir görüntü yakalayabiliyorum. Buradan baktığım zaman ise burayı görmediği için siyah bir görüntüsü bırakıyor. Tam tepeden baktığım için burası ve burası gözüküyor. Gördüğünüz gibi alt tarafta ışık olmadığı için siyah bir görüntü geliyor. Yine buradan ayarlarımızı yapabiliriz. H B L deyip doğal renkleri kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi yine tonunun, doygunluğunu, hafifliğini ayarlayabiliyoruz. Parlaklığını yine koyu bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Işık yansıtmayı kapat veya ışığın gölgelerini ekle dediğimiz zaman bir gölgelendirme ekliyor ve yansıtma varsa yansıtmayı da kapatmış oluyoruz. Bir diğer üçüncü seçeneğim ise bir konum belirliyorum. Gördüğünüz gibi o konuma göre yine gölgelendirmelerimi gerçekleştiriyor. Konum belirliyorum ve o konuma göre işlemim gerçekleşmiş oluyor. Şuradan bir bakış açısı yakalıyorum. Yine buradan işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Dördüncü seçeneğim ise bu sefer bir konum belirliyorum. Gördüğünüz gibi bu konuma hedef noktayı belirliyorum. Neresi olması gerektiğini gör. Okeylediğim anda konumum ve hedef noktam birbirine doğru gördüğünüz gibi ön izleme yapıyor ve burayı gölgelendirmiş, ışıklandırmış oluyor. Yine buradan açısını, düşüşünü gördüğünüz gibi ışığın zayıflığını veya aydınlığını arttırabiliyoruz.
Buradan gördüğünüz gibi açısını daraltabiliyoruz ve arttırabiliyoruz. Bir diğer seçeneğim ise göz. Bu buradaki görünüşlere göre bana gö-, parçamda gölgelendirmeleri vermiş oluyor. Resmi rengimi seçiyorum, kırmızı gördüğünüz gibi. Sol görünüş diyorum. Tam karşıdan baktığım için aydınlık gösteriyor. Parçamı hafif oynattığım zaman ise gördüğünüz gibi burası biraz koyu, burası açık. Bakış açısına göre gölgelendirmeler yapıyor. İzometrik bakıyorum. Gördüğünüz gibi parçaların burası koyu, burası açık, burası biraz daha koyu. Bakış açılarına göre parçamı gölgelendirmiş oluyor. Burada ise dikey ve yatayda belirleyip parçamın ışıklandırılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi tam karşıdan baktığım zaman güzel bir görüntü yakalamış oluyorum. Yine buradan ayarlarımı gerçekleştirebiliyorum. Tonunu, hafifliğini, doygunluğunu arttırabiliyorum. Yine parlaklık veya koyu bir şekilde olmasını istiyorsak koyu, parlaklık istiyorsak parlaklığa doğru çektiğim zaman parçam parlak bir şekilde oluşuyor. OK dediğim zaman ise işlemim gerçekleşmiş oluyor. Değiştir dediğim zaman ise gördüğünüz gibi değiştirme işlemini gerçekleştiriyorum. Tekrar tanımlamış oluyorum. Buradan değiştirebiliyorum. OK'liyorum. Sil dediğim zaman ise seçip silme işlemini gerçekleştiriyor. Veya tümünü sil dediğim zaman evet diyorum ve tüm gördüğünüz gibi ışıklandırmalarımı silmiş oluyor. Ters düz dediğim zaman ise yapmış olduğum ışıklandırmayı tersini ve düzünü belirlemiş oluyor. Sil diyorum. Tümünü sil dedim ve silme işlemini gerçekleştirmiş oldum. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.